Merhaba arkadaşlar. Bugün A yayınlarına ait olan T Y T son elli dört yıl kitabını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu kitabı alalı yaklaşık bir hafta oldu. Öncelikle içinden iki tane hem ayraç niyetine kullanmalık hem de size motive eden bu ayraçlar hediye olarak geliyor. Güzel sözler yazıyor. Şimdi kitabın dış görünüşüne bakalım. Dış görünüşü bu şekil. Arkası böyle. Şimdi size kitabın içeriğini göstereceğim. Kitabın ilk sayfasını açtığımda karşıma böyle bir sayfa çıkıyor. Ön sözü mevcut. Evet, kitabımızın içeriği. En önemli olan yer de burası zaten. Evet arkadaşlar. Soru tarzları bu şekilde. Soruların cevapları ise şöyle. Her sorunun cevabının açıklaması ve cevabı mevcut. Ben şahsen kitabı çok beğendim ve makul bir fiyata da aldım internet üzerinden. Sizlere de tavsiye ederim. Ben bunu e, araştırdığımda YouTube'da ve internette gerekli bilgiler bulamadım. O yüzden merak eden başka arkadaşlarımız varsa diye bu videoyu çekme gereksinimi duydum kendimde. Gördüğünüz gibi her yıla ait sorular mevcut. Gerçekten çok faydalı. Sınava girmeden önce bu kitabı alıp çözmenizi mutlaka şiddetle tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.